Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. KYK borcuna dudak uçuklatan bir faiz bugün sosyal medyada tepkilere hem de yoğun bir tepkiye sebep oldu. KYK'dan alınan bu kredilerin geri ödemesine gelen faiz oranları sosyal medyada gündemde ve birçok öğrenci de Twitter'dan ödemesi gereken borç miktarını paylaşarak tabii ki tepki gösterdi. Bu noktada da henüz yeni başlayanlar da KYK kredimi nasıl iptal edebilirim sorusunu yöneltmeye başladılar. Ama bir taraftan da şöyle bir soru geliyor. Peki hocam, bu kredi faizleri önümüzdeki yıllarda mezun olana kadar silinebilir mi? Şimdi hepsini bir özetleyip toparlayalım isterseniz. Şimdi geçmiş videolardan çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. KYK burs ve yurt başvurusunu birlikte yapmıştık ve her türlü gelişmeleri birlikte takip ediyoruz. Bugün 10 Temmuz itibarıyla sorgulama yaptıklarında mezun olan, bu yıl Haziran ayında mezun olanlar gerçekle yüzleştiler. Okul hayatları boyunca 23 ile 32 bin lira arasında genellikle kredi alıyor öğrenciler bu son 4 yılda. Ancak faizle birlikte öğrencilere 74 bin liradan 100 bin liraya kadar değişen tutarlarda borç çıktı. Borçların silinmesi talebinde bulunuldu. Örneğin 27.500 lira alan bir öğrenci 91 bin lira, 32 bin lira alan bir öğrenci de 100 bin lira borçla karşılaştı. Zaten iş bulma garantimiz yokken bu kadar faizi biz öğrenciler nasıl ödeyeceğiz diye sesleniyorlar. Peki nasıl kapatılır? Buraya geçmeden önce borçlar silinebilir mi? Tabii ki bunu tahmin etmek kolay değil. Silinir ya da silinemez diyemeyiz. Ama bu siyasilerin de gündeminde. Örneğin muhalefet partisi öğrencilere söz veriyorum, kredi borçlarınızı ödemeyin, biz geldiğimizde faizlerinizi sileceğiz şeklinde açıklamaları var. Tabii ki artık bu öyle ya da böyle olur diyemeyiz. Ama eğer ki KYK kredinizi iptal etmek istiyorsanız E-Devlet'e giriyoruz. Arama butonuna KYK burs kredi iptal yazıyoruz. Orada zaten KYK kredimizi iptal etme sayfası direkt karşımıza çıkıyor. İptal ettikten sonra daha sonra istersek başlatabiliyoruz. Ödeme açma kısmına girerek yeniden ödeme alabiliyoruz. Yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.